Terlediğini düşündüm. Bu yüzden de fanı açtım. Ama bak ne oldu. Neyse, ben yine de seni düşündüm. Ne kadar da cesursun. Bütün zor işleri kolaylıkla yapıyorsun. Bunlar mı gücünün önünde duracak yani? Bunlar mı?
Allah'ım, nedir bu? Yeri mi süpürüyorsun yoksa etrafı mı kirletiyorsun? Burası Raja'nın odası diye burayı dağınık tutmana sebep olamaz kızım. Sen hala bu odadasın. Daha bir sürü iş var. Daha yemek yapman gerek. Dauji saat birde yemeğin hazır olmasını istiyor. Eğer zamanında hazırlayamazsan başın derde girer. Diğer işleri en kısa zamanda bitir. Ve mutfağa geç.
Agni bu kez elinde mum yakabilir. Peki tek elle yemek yapabilir mi?
İster bir eliyle yapsın, ister bir bacağıyla. Ama yemek birden önce hazır olsun.
Saat on ikiye beş var. Dauji saat on üçte yemeğini yer. Yani sadece bir saat beş dakikan var. Bence burayı temizlemen en az yarım saatini alır. O zaman da sadece otuz beş dakikan kalacak. Yemeği zamanında hazırlayabilecek misin? Söylesene. Bundan kurtulmanın tek bir yolu var. Eğer bana yalvarırsan seni bundan kurtarabilirim.
Çocukluğumdan beri zorlukla karşılaştım. Ama Dida bana kendime inanırsam her sorunu aşabileceğimi öğretti. Ve bugün de kendime inanacağım. Ve göreceksin, bu sorunları da aşacağım.
Bunu göreceğiz. Ama bir şeyi sakın unutma. Buradaki pisliği temizleyene kadar seni bu odadan asla çıkarmam. Önce burayı temizleyeceksin.
Mutlu mu oldun sen? Mutluluğun elli beş dakikadan uzun sürmeyecek ama. Yemek kolay iş değildir. Makineyle yapamazsın. Her yere öyle vır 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 süpürdün bitirdin ama. Daha yemek yapacaksın. Bakalım elli beş dakikada ne yapabileceksin?
Bunu gördün değil mi? Onu da göreceksin.
Ne var? Bu nedir? Sen kimsin?
Ekspres teslimat servisinden geliyorum. Bir sipariş vermişsiniz. Ben de onu getirdim efendim.
Raja!
Efendim, işte faturası. Lütfen hemen ödeyin. Başka teslimatlarım da var.
on sekiz bin rupi mi?
on sekiz bin rupi mi? İçinde ne var bunun?
Hamur makinesi efendim. Aynı zamanda sebze de doğruyor.
Yani bugünkü yemek on sekiz bin rupi değerinde. Raja, bunun parasını Madhu'ya ödet.
Davuji, onun parası yok ki.
Lütfen biraz acele edin. Hemen teslimata dönmem gerek.
Eh, al kutuyu ve git buradan hadi.
Efendim ama kutuyu teslim aldınız. Bizim sistemimize göre alınan paketleri iade edemezsiniz. Bir kere deneyip görün. Bir saatlik işi birkaç dakikada yapar.
Bana akıl öğretme sakın.
Hey Davuji, bırak onu, bırak.
Al. Sana bin kere söyledim. Bana istediğini yapabilirsin. Ama ailemle Davulcu'ya bir şey yapamaz. İşler kontrolden çıktı artık. Seninle konuşuyorum.
Sonra konuşuruz. Önce yemek yapmam gerek.
Ne demek istiyorsun sen? Sen bir sürü para ziyan ettin. Çok bilmişe bak sen. Bana sakın oyun oynama. Çünkü ben oyun oynarsam o zaman senin başın derde girer.
Dayuji yemek yapmamı söyledi bana. Kimden yardım alabileceğimi söylemedi ama. Aileye faydalı olacak bir şeyler alınıyorsa bunun nesi yanlış?
Ee, ne oldu? Makine durdu mu yoksa? Tabii elektrik bilmiyor. Saat bire kadar yemeği yapamazsan seni asacağımı bilmiyor. Bakalım otuz dakikada Davuji için ne yapabileceksin? Akıllılık etmeye çalıştın ama ben seni yola getirdim. Şimdi ne yapacaksın?
Ne oldu böyle? Bu makine nasıl elektriksiz çalışıyor?
Raja, bu sadece elektrikle değil, pille de çalışır. İçinde iki saatlik pil var. Ha tabii. Siz cahilsiniz. Bu yüzden bunları bilemezsiniz, değil mi?
Hey Raja, elektrik neden kesildi? Tamir ettir şunu. Sıcak bastı.
Duydun mu? Benim elektriğe ihtiyacım yok. Ama Davuji sıcağa dayanamayabilir. Şimdi git de elektriği nereden kestiysen aynen geri aç.
Oo Rani. Bire sadece yirmi beş dakika kaldı. Sen daha sebzeleri kesmedin. Yemeği zamanında hazırlayabilecek misin acaba?
yirmi beş dakikan var. Bana on beş dakika yeter artık.
Kız bana bak. Sadece pilav yapmayacaksın. Lavaş da yapman gerek. Ve benim kocam tam tamına on iki tane lavaş yer. Lak lak etmeyi bırak da işine bak hadi.
Saate bakın. Sebzeler on dakikaya hazır olacak. İşte lavaşlar, mercimek, sebzeler ve pilav hepsi hazır.
Saat neredeyse biri geçiyor. Yemek nerede? Hepsini kendin mi pişirdin?
Evet. Ve tek elle.
Dauji. Ama o bu yemeği ocakta pişirmedi. Hepsini şu şeyle...
Makine mi?
Evet.
Şu on sekiz binlik.
Evet. Hamuru da o makineyle yaptı. Her şeyi onun içinde pişirdi. Hepsini onunla kesti, onunla pişirdi. Yaptı da bakalım tadı nasıl.
Dauji, eminim berbat olmuştur. Eğer beğenmezsen yemeği suratına fırlat.
Suratına bakılırsa beğenmemiş görünüyorsun Dauji.
Hayır. Yemek güzel olmuş.
Şimdilik kurtuldun. Peki bu gece de kendini kurtarabilecek misin?
Bazı insanlar yediklerini hazmedemezler. Ve başarısızlıklarını da.
Bütün gece uyuyamadım. Eğer şimdi uyursam bütün gece oturabilirim. Dün gece uyumadım ve bu yüzden uykum var. Madhu da dün gece uyumadı. Onun da uykusu olmalı. Şimdi uyursa bütün gece uyanık kalır. Ona öyle bir görev vermeliyim ki bütün gün uyumamalı. Ama ona ne yaptırabilirim ki?
Sen otur. Yine krem süreceğim. Kendini daha iyi hissedersin.
Faguni, çok yardımcı oldu bu. Acı neredeyse geçti. Sadece biraz kaşınıyor o kadar.
Bu yara iyileşiyor demek.
Baksana Madhu. Yaptığın şey onlara iyi bir ders oldu. Biliyor musun? Hepsinin sesi kesildi ve eğer sen onlarla savaşabiliyorsan ben de savaşabilirim. Dün gece yaptığın şey moralimi çok düzeltti Madhu.
Evet yenge, savaşabilirsin. Bana bak, adaletsizliğe karşı koymamak onu cesaretlendirmektir.
Baksana Madhu, bir şey söyleyeyim mi?
Söyle hadi.
Sen bir süre dinlen.
Yenge gün içinde uyuyamam ki ben.
Bak, dün gece de uyumadın ve bu gece de uyumayacaksın. Biraz uyursan sana daha çok faydası olur. Hadi uzan biraz.
Vay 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 vay. Ne güzel. Uyuyorsun demek. Neden kalktın? Uyusana. Peki sen uyursan işleri kim yapacak o zaman söyler misin? Aa ya da istersen Didan'ı arayıp ona yaptırayım işleri.
Ben bütün işlerimi bitirdim.
Bana sakın tavır yapayım deme. Öyle de bakma. Yoksa gözlerini oyarım. Gel bakayım buraya. Daha yapacak işlerin var.
Agni, e, bütün gece uyumadı ama ona izin ver, o biraz uyusun. İşleri ben yaparım.
Raja'nın karısı sen misin? Bayıcı'yı sen mi öldürdün? Cezasını sen mi çekeceksin? Ona merhamet göstermeye çalışma. Olanları gayet iyi görebiliyorum. Onunla arkadaş olmaya mı çalışıyorsun? Onun için endişeleniyorsun. Faguni, senin kendini düşünmen gerekiyor. Eğer onun yanında olmaya çalışırsan seni ışıkları yakman için köye gönderirim. Anladın mı? Gidersin.